Arkadaşlar merhaba. Şu an Yusuf yanımda.
Evet, evet. Sercan bu ilk video mu?
Yok, benim bir sürü videom var.
E, YouTube'da mı?
Hayır. YouTube kanalı YouTube
Ben kendini tanıt, belki birkaçı bilmiyordur. Yeni insanlarla tanışacaksın oğlum. Kendini tanıtsana ilk, ilk videon.
Hayır.
Hani bir öyle olur. Bu tavuk lan. Tavuk bu. <laughs> Yapma oğlum yapma. Şimdi bir tırnağı gözüne gelecek, Allah korusun. Yalnız bu elimden kayıyor, al çek.
Açtı lan.
Olabilir geçen. Bakın arkadaşlar yargı.
elli kırk bir fukara kırk bir.
Babanın değil mi? Hadi gel be.
elli dört A K ve A K V altı yüz sıfır yedi. Biz burada.
Hadi gel şuradan çek.
Lan!
Gel şuradan çek, şuradan daha güzel gözüküyor. Ver bir.
Buradan daha iyi gözüküyor bak.
Hı?
Bak. Şimdi kapat telefonu.
Evet dur videonun sonu. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Video evet.
Arkadaşlar evet görüyorsunuz Sercan ve ben.
Video. Hadi kapatıyoruz, hadi kapat kapat.
Tık haydi hoşçakalın. Kapatıyorum.